Taraklı'da akşam saatlerinde sürüden kaçan bir keçi iki katlı evin çatısına çıktı.
Ben e, yemek yiyordum. Telefon et, etti bir arkadaş. Fethi abi dedi, e, şey Fethi abi dedi, e, çatıda dedi keçi var dedi. Ben dedim ya dalga geçme dedim. Yok abi dedi, hakikaten keçi var. Ben aradım bulamadım. Ondan sonra yatsı namazına giderken Adil arkadaşla beraber bir baktık keçi oradan bize e, selam veriyor. <laughs> Ondan sonra yeniden namazdan sonra Etva'ya haber verdik. İşte Ayşegül'e haber verdik. E, operasyon e, devam etti. Keçiyi tutamadık. Yani çok seri ve atak bir keçi. E, dört kişi bir keçiyi tutamadık. Etfaiye geldi. Onlar da tutamadı. En sonunda keçi aldı başını gitti ve biz de rahatça evimize gidiyoruz şu anda.
Tamam, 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 tamam. Bak oradan aşağı inecek buraya şimdi. Burada sıkıştıracağız, gel. Gel, burada sıkıştıracağız onu.
Heh, ya tut tut tut.
Gel bu tarafa. Ay.
Yakalayacak, burada yakalayacak.
Yakalayamaz orada ya.
He? Gel, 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 gel.
Eyvah, nasıl döndü yine.
Dur, bir dakika dur.
Niye gitmez ya?
Hiçbir yere gidemez.
Tamam, ben önünü çevirdim buradan. Gel.
Tut bakalım.
Nane yemiş ya yemesin.
Ya yemesin de.
Şadi tut, Şadi tut.
Tut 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 tut.
Gel, gel. Aman aman aman.
Şimdi sıkıştı işte. Aşağıya atlayamaz o. Atlar lan bu. Lan bu atlayacak, atlayacak. Vallahi atladı bak.
Tamam, oradan aşağı atlayamaz ha. Gel, gel kızım gel.
Vallahi orada oraya atladı.
Ya bu bizden dalga geçiyor ya. Zaten yorgunluktan canım çıktı, bir de bundan uğraş.
Şu anda
Baba baba nereye atlayacak? Caminin üstüne atlayacak.
caminin bütün çatılı, çatılarına çıktı. Aşağı indi gene.
Vay be, bu ne ya? Ulan parkın şey gibi be.
Çok değişik bir keçi.
Gel, gel kızım, gel, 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 gel.
Sakin, sakin.
Sakin.
Yok, ya ne yapıyor ya?
Kimin elinde kal. Kimin elinde kal.
Şahin abi ne yaptı bu ya? Oh.
Çatıya çıkartma da.
Adamın üstünden atladı gitti.
Çekebilir. Çok çırptı arkada.
Keçinin çatından indirilmesi için çevredeki vatandaşlar ve itfaiye ekipleri seferber olurken kurtarılma esnasında ise ilginç görüntüler ortaya çıktı.
Alıp geleyim mi? Dur. Sen nasıl haber verdin?
Ben haber vermedim ya.
Aha abi yine aynı yere çıktı abi.
Yakalanır ya.
Ya yok.
Çatıda mı?
Sen nasıl Anahtar, anahtar.
Nerede?
Bak tam nerede?
Şurada mı?
Bak çatının, kameranın üstünde. Anne nerede? He.
Ha. Bilmiyorum. Boş verin.
Gel, gel, gel. Tut, tut. Anam aslan atlama. Ah gitti kiremitler anasını. Ulan yeni kiremit döşedik ya.
Ya bırak kiremiti.
Kiremit burada.
Sen gel.
Ya aşağıya atlasın. Aşağıdan yakalayın Yalçın.
Nereye yakalıyorsun?
Yakalayın. Yakalayın.